Ben çok az konuşacağım. Geçen geldiğimde konuştum. Hafta sonu hiç konuşamadım. Ses tellerimde sıkıntı olmuş. Hayırlı olsun. Sözleşmemizi imzaladık.
Aa! Ben şok.
Evet, şimdi bilgi veriyoruz sadece.
Arkadaşlar salon başına konuşuyor. Biz salon.
Evet.
Başkan şöyle yapalım. Sen sesini yorma. Selamlar. Ben anlatayım çıkalım.
Evet. Arkadaşlar hepimiz için hayırlı olsun. Şunu sesim çok kötü olduğu için kısaca şunu söyleyebilirim. Şimdiye kadar 33 civarında üniversitede ve kurumlarda sözleşme müzakerelerine bizzat gidiyorum. Ve şu anda şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Şu anda bugüne kadar imzaladığımız en iyi sözleşmeyi imzaladık. Ve bugün imza atarken kamu çerçeve protokolü yakında imzalanacak. O gün daha iyi göreceğiz ki evet biz artık asgari ücret belasından kurtulduk. Biz artık kamu işçisiyiz dediğimizi bordrolarımızda yansıtacağız, göreceğiz. Ki kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Arkadaşlar bir bilgi versin. Çünkü şimdi bir 9 Eylül'e müzakereye gideceğiz. Arkadaşlar şey yapsın. Hayırlı olsun.
Abi sen açıkla sonra Savaş abi maddeleri tek tek anlat.
Hı.
Arkadaşlar müzakere bugün itibaren bitmiştir. Hayırlı olsun hepimize.
Amin.
Sözleşmenin...
Dur bakalım bir ne olduğunu bilelim de öyle açıklayalım ya.
Ya bir saniye. Arkadaşlar şimdi birazdan saat 5'te 9 Eylül Üniversitesi Hastanesi'nde orada bir görüşmemiz son kalmış. Yarım bırakmıştık, oraya geçeceğiz. Burada bizim yönetim kurulu tüm maddeleri tek tek okuyacak burada size. Daha sonra PDF'sini çıkarıp gruplara atacağız. Hafta içi de gelip ayrıntı bordo sunacağız sizlere. O yüzden şu an için kusura bakmazsanız biz ayrılmak istiyoruz. Buradaki yönetim kurulu üyeleri ve temsilcilerimiz tek tek madde okuyacak. Onaya sunacak, tamam mı kardeşlerim? Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hadi.
Bizden onay almadan imzalamayacağız demiştiniz. Arkadaşlar bakın.
Evet öyle bir şey demiştiniz.
Arkadaşlar dün geçen hafta söyledik.
Geçen hafta boyunca tüm birimleri hemen gezdik. Toplantılar yaptık ve anket yaptık. Oradaki ayrıntılar, eksikleri tamamladık ve anlaştık. Yani taleplerin bir kısmı karşılandı, bir kısmı karşılanmadı. O yüzden buradakiler okusunlar.
Milyar da verse biz onayınızı almadan yapmayacağız dediniz.
Tamam, onayı da aldık hocam.
Ne zaman aldınız?
Ne zaman?
Toplantı yaptık dün arkadaşlarla geçen gün. Onay vermediniz mi?
Hayır bize öyle bir bilgi
Abi burada
Onay vermediniz mi?
gelmedi.
2000 kişi var.
Kimse gelmemiş olabilir.
Herkesin tek tek onayını alma şansımız yok.
Biz geldik, toplantıya onay vermedi.
Ama hiç duyulmadı mesela. Biz çocuk sağlığındayız.
Genel anlamda alındı.
Bize hiç bilgi veren olmadı.
Sıkıntıların bakın
Ya tek tek konuşursanız.
9 Eylül'den düşük almak istemiyoruz. Bugüne kadar 9 Eylül bizden çok
9'da anlaşamadık. Daha anlaşamadık hocam.
9 Eylül buranın yarısına yanaşamıyor daha.
Bunun yarısını versin imzalayacağım ben. 9 Eylül buranın yarısını versin imzalarım bugün ben.
Burası arkadaşlar birkaç madde, geçen hafta burada birkaç madde arkadaşlardan talep aldık.
Yarısını versin.
Onu da ekledik. Aralarda var. Bunları da düzelttik. Ve şu anda da imzalandı. Ve dediğim gibi de en iyi sözleşmelerden birisi. Hadi Adem orayı da şey yapalım.
Mesela görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar, bilgi verecek. He?
Savaş Başkan.
Bir açıklasın, ondan sonra konuşursun ama.
Bak şuna bak ama.
Bir saniye girdi arkadaş.
Tamam. Tamam, ben arayacağım seni. Tamam kardeşim. Tamam abi, tamam, geliyorlar. Bizim üniversite çağırdı, oraya gidiyor yönetim.
Bir şey söyleyeyim mi? Resmen kaçtılar değil mi? 9 Eylül zannettiler kaçtı. Bu saatten sonra ne oturması ne konuşması. Yalan.
Arkadaşlar, başkanlar şundan gitti. Lütfen bir sessiz olalım. Başkanlar şundan gitti. 9 Eylül'de masayı terk ettik, buraya geldik. Şimdi onlar oraya gidiyor, biz gittik.
Savaş abi maskeyi biraz indir, sesin daha iyi.
Sosyal haklarımız zaten belli. Netimiz belli değil.
Gel gel, maddeleri okuyor, onaylanmış gel.
Siz sadece yövmiyeleri mi merak ediyorsunuz?
Evet.
Arkadaşlar,
Sadece netini istiyoruz.
Evet, netini, brütünü değil.
net ayrıntılı bodro yapmamız lazım arkadaşlar. Şu an arkadaşlar sıfırdan başlayan temizlik personeli en düşük maaş yövmiyeniz 130 lira. Kasım, Aralık, Ocak'ta gelecek kamu çerçeve dahil olacağınız orada gelen sözleşmeye.
Brüt.
İkinci grup veri kayıt, veri işletmeni 133 lira.
3 lira fark.
Atölye ve teknik hizmetler 140 lira. Şef olarak geçen arkadaşlar 135 lira. Günlük 5 lira risk primi tüm çalışanlara. Çöp merkezinde çalışanlar 6 lira. Kıdemli işçi parası yıllık 3 lira. Her yıl için, yani kaç yıllıksanız ona göre çarpı yapacaksınız.
10'da 3'e mi düştü?
3 yıllık olayı kaldırıldı.
Bunun yanında 200 lira sosyal hak.
Giriş tarihi mi? İptal o.
2018 iptalmiş.
Arkadaşlar,
Girdiğinden beri olacak o zaman.
yıllık izin 1 ile 5 yıl arası 18 gün.
İyi. Bir dakika dur.
5 ile 10 yıl arası 23 gün. İş günü yalnız, hafta sonlarını saymayın. 10 ile 15 yıl arası 25 gün.
15 ile
Arkadaşlar, kreş kurum tarafından kreş hizmeti verilmekteymiş.
Bir dakika.
Aynen devam.
açıklıyorlar, bir dakika.
İlkokullar için 125 lira, ortaokul için 150 lira, lise ve dengi okullar için 175 lira, yüksek okul ve üniversiteler için 200 lira. Kurumda yemek yemeyen bir grup var.
Aylık. Bir kere bir kere.
Arkadaşlar, yemek yemeyen bir grup. Diş hastanesi, Melemen ve Arge Park şeyinde günlük 15 lira yemek ücreti.
Bizler de gidemiyoruz.
Toplu sözleşmeden her çocuk için 40 lira. Kaç çocuğunuz varsa 40 çarpı yapacaksınız. Yakacak yardımı her ay 50 lira.
Bayram yardımı 100-100-200 lira her bayramda. Yol parası 10 lira arkadaşlar.
25 lira da vergi kesecek 75 lira.
Onu biliyoruz zaten ya.
Günlük. İlave hediyeleriniz hariç 20-20-40 ikramiye var. Sosyal yardım her ay 200 lira.
Bunları zaten biliyoruz.
Evlenme yardımı 500 lira. Doğum yardımı 300 lira.
Netini söylemiyorum ama hep brütünü söylüyorum.
Ölüm yardımı iki çıplak ücret tutarında net ödenir. Allah kim? Doğal afet ya ana baba eş ve çocukların ölümünde 500 lira. Doğal afet yardımı 1250 lira. Yani geçen depremde
Şey soruyor.
Abi az önce başkan diyor ki klinikleri dolaştık, bilgi aldı, herkes kabul etti.
evi zarar görmüş olanlar varsa.
Kimse bilgi vermedi abi.
Evet, bilgimiz olmadı.
Arkadaşlar bu
Kendi kafanıza göre imzalamışsınız. Öyle şey olur mu ya? Kime bilgi vermişler de imzalamış kardeşim?
Bildiğimiz şeyler.
hepsi brüt arkadaşlar.
Brütse geçmiş olsun. Aynen. Benim aldım şu anda 650 alıyorum.
Evet.
Şu an 650 alıyorum. Onun aşağısını alayım.
Kardeşim.
130 lira da size para veriyorum her ay.
Kardeşim bak dinlemiyorsun ki 1 Kasım'dan itibaren yevmiyen 106 liraydı, 130 lira oldu. Neyin tantanasını yapıyorsun? 130 lira, 26 lira günlük yevmiyene zam gelmiş.
Arkadaşlar 130 lira benim elime geçiyor mu abi? 130 lira benim elime geçiyor mu?
Arkadaşlar.
Bu net mi? 130 lira benim elime mi geçiyor abi?
Net değil ki ama bu bahsettikleriniz brüt değil mi? Net değil ama.
Kardeşim her şey brüt olur.
Brüt net değil. Tamam net değil ama işte.
Daha önceki brüt neydi?
1 Kasım'da
Fatma daha önceki brüt neydi?
Ya bir sus ya.
arkadaşlar 1 Kasım'da en düşük yevmiyeniz 106 lira 50 kuruştu. 1 Ocak'a kadar bu yevmiyeniz 130 lira oldu. 1 Ocak'tan itibaren kamu çerçeve sözleşmesinden çıkacak ne hak varsa hepsi size uygulanacak bugünden.
Ekstra yani ekstra gelecek.
Nerede 124 lira yazıyor?
Brütü 124 lira, doğru söylüyor.
Evet brüt.
Kardeşim 1 Kasım'da senin yevmiyeni aç bakayım. 1 Kasım açar mısınız arkadaşlar bodroyu? 106 lira 5 kuruş. Sen atölye çalışanı mısın? Senin yevmiyen 140 lira oldu kardeşim 1 Kasım'dan. AGE ayrı arkadaşlar ya.
AGE hariç arkadaşlar. AGE ayrı. AGE hariç.
Ya bu bak yanlış yapıyorsunuz. Biz bunun
Yol hariç, AGE hariç arkadaşlar. Ne
yol ayrı, AGE ayrı, gece çalışması ayrı, bunlar yok.
Okumadınız şefim, yolu okumadınız. Yolu söylemediniz.
Yol günlük 10 lira.
Yol 10 lira arkadaşlar.
Daha geçen sefer açıkladılar bunu. Hala millet aynı soruları soruyor ya, yemin ederim.
Arkadaşlar onu tüzükte ne yazıyorsa ondandır.
2021'den sonraki brüt ne olacak?
Evet ama gerçekten kimseden onayamadı. Daha dün konuştular amfide ya.
Arkadaşlar tüm çalışanlar gece yeni başlayan arkadaşlarımızın da gece çalışması %10 güvenlik dahil.
2021'deki brüt ne olacak?
Anladınız mı? Bayramlarda 1'e 2 yevmiyeler devam ediyor yeni başlayan arkadaşlara da. Fazla çalışma %60 ödenecek.
Yeni arkadaşlara mesai yazılabilecek mi artık?
Yazılacak arkadaşlar. Günlük 10 lira 30 gün üzerinden ödenecek. Önceden geldiğiniz gün üzerinden ödeniyordu.
Benden bir yemeğe
Burada geldiğiniz gün üzerinden ödenecek.
Bir yemeğe kesecek. Benim elime kaç para geçecek abi? Bana bir açıklama yapar mısın?
Abi hepsinin hesabını yapacak. Senin yövmiyen kaç para?
Ben bir bekar olarak kaç para alacağım? Bana bir açıklar mısın abi?
Tamam abi dur şimdi hesap yapalım sana.
Tamam söyle abi, benden yemeği keseceksin kardeşim sen.
Tamam.
Denge ödeneği. Hayır, bana hesap vereceksin yani.
Tamam vereceğiz, vermek için buradayız. Bunu atar.
Peki şeyi soracağım. 2021'in şeyi
Denge ödeneği var mı? Denge ödeneği.
Denge ödeneği var arkadaşlar. 400 lira yılda bir defa denge ödeneği.
Rektörlüğün 800 lira ama.
Arkadaşlar YÖK'ten yövmesine kadar şu an.
Kaç para vereceksin?
Yıllık mı bu?
Bunu demiyorum. Evli barklı adam kaç para aldınız?
Giyim yardımı.
3 milyar 350 milyon aldınız. Şimdi kaç para alacaksınız? Çok merak ediyorum yani. 120 lira. 100 milyon fazla mı alacaksınız? Onun için mi? Abi 100 lira almayacaksın.
Rektörlük üniforma giymiyor, 300 lira giyim yardımı var.
Arkadaşlar ayrıntılı bodro yapacağız. Toplantı yapacağız. Bekar ne kadar alacak? Evli ne kadar alacak? Hepsini açıklayacağız.
Aynen öyle, net.
Net değil ama. 7 lira 8 lira falan
Oylanma olmadı. Anket olmadı.
Dün de toplantı yapıldı burada.
Orada demediler bize bir şey. Fiyatla alakalı anket demediler bize. Hiçbir şey demediler.
Arkadaşlar bak biz burada gezdik. En düşük 130 lira. Yövmiye söyledik.
Hayır, nerede gezdiler arkadaşım?
Dediler ki elini
Size geldiler mi? Sizin bölümlerinize geldiler mi?
Geri kayıt elemanları
Siz ne zaman gezdiniz hastaneyi? Bana bir söyler misin? Biz değil ki bu hafta içerisinde şuraya gittik.
Bu hafta içinde dün toplantı oldu.
O zaman anket için değildi o. O anket değildi ama.
Nerede?
Fiyatı bile söylemediler.
Dün anket değildi. Abi vardı. Anketle alakalı dün bir şey söylendi mi? Abi de vardı. Denmedi. Temsilcimiz de orada. Anketle alakalı şu fiyat verildi ne diyorsunuz denmedi bize.
Biz onu sorduk zaten.
Sorulduğu halde sormadılar.
Hiç
kimse sormadı.
Sormadılar.
Hiçbir şey açıklama yapılmadı.
Hayır, laf. Ama tepki göstermekte haklı değiller mi?
Haklılar, adamlar
Hiç kimse onay vermedi.
Evet, geçmiş olan olmuş ama. Ama tepki vermediğim zaman da hep böyle yapacak.